Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda Dent, Rose, Hot, BitTorrent, XVG coinleri beraber değerlendireceğiz. Bunların güzel seviyeleri, fırsatlar var mı? Bunlara bakacağız. Hangi fırsatlar hangi noktalarda değerlendirilebilir? Bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Analizlerini değerlendireceğiz. Hafta sonu için, önümüzdeki süreç için genel anlamda piyasa ne durumda, ne gibi hareketler yapabilir? Bunun için bir video çektim. Onu yukarıya bırakıyorum. İzlemeyenler lütfen izlesin diyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra videomuza başlamadan önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Katıla özel ayrıcalıklı videolar, analizler, eğitimler var. Telegram grubumuz var. Bunun da bildirisini yapmak istiyorum. Çünkü çok soruluyor. Şimdi genel olarak piyasa dedik, yeşil dedik, sıkıntı yok dedik. Hani düne göre daha iyi dedik. Peki Dent falan bunlar ilerleyen zamanlarda ne yapacak? Bunlara bakalım. İşte coinlerde coinleri değerlendirdik. Fırsat olabilir dedik. Fırsat olabilecek coinleri, fırsat noktalarını söyleyelim. Şimdi şurada bir çanak formasyonu olacağını söylemiştim. Dent'te kırıldıktan sonra hedefine çok rahat bir şekilde geldi. Fazlasıyla geldi. Takipçilerim değerlendirdi. Güle güle harcasınlar. %46'ya kadar kazandırdı. Daha sonra ne yaptı? Düştü. Şimdi bu düşüşten sonra şurada bir trendi vardı. Çok güzel çalışan siyah bir trendi vardı. Hani bu trend üzerinde kaldığı sürece aslında artışına devam ederdi. Düşerdi. Düzeltmeden sonra tekrar artış yapardı. Ama burada da tutunamadı. Düşüşüne devam etti ve yaklaşık 0.013 0.14 seviyelerine kadar düştü. Tekrar bakın trende geri dönmek istedi. Yani çizdiğimiz trend harika çalışıyor. Çok güzel yerden çizmişiz. Analizimiz güzel çalışıyor. Trend görevini yerine getiriyor. Şimdi ne yapması gerekli? Bu dentin tekrar çıkması için terste kalanlar için ne söyleyebilirim? En azından kendisine yeni bir trend oluşturması gerekli. Eğer bu siyah trende giremiyorsa, tamam mı? Hani girerse güzel. Girerse deriz ki tamam, trende hemen geri döndü. Tekrar yükseliş yapacak. Ama trende geri dönemezse şu an için şunu söyleyebilirim. Bak bir tepe burada gelir. Tekrar böyle bir tepe daha yapar. Şöyle bir tepe daha yapar. Biz de deriz ki şurada bir trend oluştu. Şurada bir trend oluştu. Bak pardon şunu sileyim. Şurada bir trend oluştu. Şu diplerden bir trend çizerim. Derim ki yeni trendi bu. Ama şu an için öyle bir trend gözükmüyor. Peki şu an neyi bekleyeceğiz? Destek dirençlere bakacağız. Özellikle 0.014800, 0.013 seviyelerindeki desteklerin sağlam olduğunu bileceğiz. Bakın burada defalarca dirençti. Şurada destek oldu.
Hemen onun altındaki destekli şurası. Buralar önemli destekler. Bu destekler altına düştükçe düşmek ister. 0.012 yani yatırımcı psikolojik olarak o destekten destek almadığı sürece sürekli satmak isteyecek. Ama destek alırsa, ki şu an destek almış gözükmüyor. Destek alırsa 0.019 seviyesindeki hedefine gitmek isteyebilir ama arada bir direnci oluştu. Bak şurası artık ara direnç onun için. 0.017 bu direnci kırması gerekli ilk etapta. Peki düşen trendi ne durumda? Şurada kendine bir düşen trend oluşturuyor Dent. Bakın şurada bir düşen trendi var. Yani şu trendi kırması gerekli arkadaşlar. Hani şu yükseleni şöyle farklı renkte yapalım. Kafanız karışmasın, turuncu yapalım. Siyah bizim alçalan trendimiz ya, tepelerin oluşturduğu bu trendi kırarsa ki yaklaşık olarak çok yakın şu an. Hani kırdı mesela, hemen atlamamak gerekli. Neden? Çünkü şurada bir direnci var ya 0.017, bu seviyeyi de kırarsa deriz ki tamam, düşen trendi teyitli bir şekilde kırdı, yükseliş yapabilir. Dent için bunu söyleyebilirim. Güzel bir turuncu trendi var. Keşke hiç çıkmasaydı, buraya kadar düşseydi sıkıntı yok, şuradan şuraya kadar, ama sonra tekrar destek alsaydı çok güzel olacaktı. Alamadı. Şimdi düşen bir trendi var. Bu trendi kırarsa, şuradaki 0.017 seviyesinde kırarsa, ki çok ucuz bir coin ama çok da iyi bir yükseliş yaptı. Aslında ucuz ama çok daha ucuzdu. İyi yükseldi, yaklaşık olarak 10 kata yakın yükseldi. Yine potansiyel taşıyor. Yine potansiyel taşıyor. Orta ve uzun vadede onu söyleyeyim. Gerçekten yine potansiyel taşıyor. Ucuzluğundan ve piyasanın bu dinamik olmasından dolayı potansiyel taşıyor. Dent gibi coinler. Bunu cidden söyleyebilirim. Şunu söylemek istiyorum. Dent oldu da ilerleyen zamanlarda şu trendi kırdı, biraz yükseldi, biraz azaldı, biraz düştü, yani biraz daha yükseldi. Şöyle geldi, şuralara kadar gelirse 0.022'lere kadar geldi. Orta ve uzun vadeciler için söylüyorum. Daha sonra şu seviyeyi bir kırarsa tekrar çok hızlı bir şekilde yükselişine devam edebilir. Yaklaşık olarak %36, yani yaklaşık olarak 0.030 0.033 seviyeleri hedef olur Dent'in Fibonacci'ye göre ve kırılıma göre. Şu an için düşen trendde hala kırmış değil. Kırdıktan sonra da işte şuradaki direnç önemli, 0.017, burayı da kırarsa daha teyitli bir kırılım oldu diyebiliriz. Ancak yine de söylüyorum, hangi işlemi yaparsanız yapın, ne kadar garanti gözüyle bakarsanız bakın, stopsuz işlem yapmayın. Çünkü en azından stopsuz işlem yapmıyorsanız da bir fiil takipte kalın, alarm kurun, bir şey yapın. Yani bir anda gözünüzü açtığınızda paranızın %10'u, %20'si, %30'u gitmiş olabilir. Ne diyorum? Garanti analiz yoktur. Kimse garanti veremez. Teknik analiz vardır, temel analiz vardır. Bunlar bize öngörü sağlar. Şimdi Dent için bunları söyledikten sonra ROS'a geçmek istiyorum.
Roscoin için çok uzatmayacağım. Çok güzel bir trendi var. Şuradan başlayan Ros'un da çok güzel bir trendi var. Trende yakın bir noktadan 4 saatlikte göstermek istiyorum. 1, 2, 3 teyitli bir trend. Trende yakın bir nokta. Olası 0.017 seviyelerinde sağlam bir desteği var. Olası durumda buraya da kadar düşüp tam da trende değdiği noktadan destek alırsa orta vade için harika bir yükseliş vaat eder Rose Coin. Peki Rose Coin'de ne var? Rose Coin'de bir sıkışma da aslında gözüküyor. Şöyle Bollinger'da çok sıkışmamış olsa da şurada bir sıkışma var. Şöyle söyleyeyim. Bakın şurada aslında bir fiil bir sıkışma geliyor. Geliyorum diyor. Evet. Rose için şurada bir sıkışma geliyor. İlerleyen günlerde 13-14 Nisanlarda bir patlama gelebilir. Aşağı yönlü ya da yukarı yönlü olur. Çünkü bu eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen, simetrik üçgen, ne derseniz deyin simetrik üçgen diyelim. Simetrik üçgen formasyonu var. Bu formasyon hangi yöne kırılım olursa o yöne hızlı bir hareket olma ihtimalini taşıyor, potansiyelini taşıyor. Rose için ne diyorum? Siyah trend çizgisi üzerinde kalmayı başardığı için orta vadede sürüne sürüne dahi olsa artışına devam eder. Ama olası durumda siyah trend çizgisi altına indi ve şuradan da destek alamadı. İşte 0.15, 0.16 seviyelerinden de destek alamadıysa artık teyitli bir şekilde siyah trendten düştü deriz. Yatay seyir ve daha fazla bir düşüş bekleyebiliriz Rose için. Ama gittikçe sıkışıyor, not alınabilir, bir tarafa patlama olabilir. Rose bir fırsat olabilir. Orta vade için zaten trende değdiği nokta fırsattır ki ben Rose'u çok önceden de analiz etmiştim. O zaman da söylemiştim. Değerlendirenler olmuştur. Şimdi ne diyorum? Yaklaşık olarak trende değdikten sonra kaç artmış? Ne kadar tren kaçırmışız biz? %16'lık bir treni kaçırmışız. Trende değmiş, %16 yükselmiş. Olası durumda tekrar değer, tekrar böyle tepki alırsa tekrar alış yapılabilir. Şu an için onu söyleyebilirim. Yeni alım yapmak için ise uygun bir noktada mı? Hayır, değil. Arada kalmış. Yani dirence yaklaşmış. Dirençten tepki alıp tekrar buralara kadar düşebilir. Ve buralara kadar düşüp buralardan tepki alırsa işte alım için uygun bir nokta. Herhangi bir formasyon kırılımı olduğu için de bir şey söyleyemiyorum. Hani bu direnci kırarsa 0.21'e gitmek isteyecek hızlı bir şekilde. 0.23'e gitmek isteyecek. Peki bu dirençler bizim ne işimize yarayacak? Bileceğiz ki eğer şuradaki 0.20 direnci kırılırsa 0.21'de bir direncim var. Bak kırdıktan sonra 0.21'e gelip düşüş yapabilir. O yüzden temkinli davranmamızı sağlar bu dirençler. Formasyon olarak bizim eşkenar üçgenimiz, simetrik üçgenimiz var. Bu üçgen kırılımını beklemek gerekli. Bu üçgen kırılımı ile beraber formasyon net bir sonuç verebilir. Rose için bunları söyledikten sonra meşhur Holo'ya gelelim.
Evet, çok güzel yükseldi. Holo'da ben 0.027'de Twitter'da da paylaştım. Dedim ben çıktım, ben doydum. Çünkü biz şurada girmiştik. Bakın bizim girdiğimiz nokta 0.0034 seviyeleri. Yani %861 arttı. Ben şurada doyum noktasına ulaştım. 0.27. %700 karla çıktım. %712 de değil. Benim yaklaşık %700'dü. %700 karla çıktım. Dedim ki ben doydum arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Çıktıktan sonra anlık olarak tepki düşüşü geldi 0.21'lere. İşte bu tür güzel yerlerde satıp destekten tekrar alabilirsiniz. Sonra destek aldı, tekrar çıktı. Sonra hop derin bir düşüş. Ve bir analizde paylaşmıştık. HOT için şöyle bir kanalı var dedik. Güzel bir kanal çiziyor kendine. Bu kanaldan dışarı çıkarsa, yukarıya çıkarsa daha hızlı bir artış, aşağıya düşerse çok hızlı bir düşüş. Bak çok hızlı bir düşüş geldi ve desteğim harika çalıştı. Gerçekten bu destek şuradaki şu destek. Çünkü şuradan gelen bir direnç vardı. Bak şurada direnç olmuş. Burada kırılan direnç. Bak şurada dirençti. Kıramadı, geldi. Kırdıktan sonra artık burası destek olur. Bunu ders videomuzda da söylemiştim. Hani onu da izlemek isteyenler için yukarıya bırakıyorum. Ders eğitim videomuzda onu izleyip destek direnç nedir anlayabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra şöyle HOT için destek dirençlere biz bir daha bakalım. 0.01955, 0.022, 0.027 bu seviyeler önemli seviyelerdir ve Holo şu an için bak şurada destek olmuş ya. Şurada tekrar destek olabilir. Hani minimize ederek şöyle aşağıya alabilirim. Şurada çünkü biraz aşağıda 0.022 seviyeleri üzerinde kalmayı başarırsa sıkıntı yok ama altına düşerse tekrar şu 0.019 seviyelerine, günlük alsatçılar için söylüyorum, tekrar bu seviyelere kadar inebilir. Bu seviyede tutunmazsa 0.016'ya kadar inebilir. Eğer bu seviyelerde tutunursa soluksuz bir şekilde piyasa izin verirse 0.027'ye çıkabilir. Ancak Hot Chiliz gibi olabilir. Chiliz nasıl ki birazdan Chiliz'i başka bir videoda göstermek istiyorum. Chiliz nasıl ki çok yükseldi, bir türlü tekrar o patlayışı yapamadı ya, Holo da öyle yapabilir. Çünkü çok güzel yükseldi. Yatırımcı zaten çok temkinliydi, çok korkuyordu. Bir taraftan herkes girmek istiyordu, bir taraftan herkes girmeye korkuyordu. Eğer bir coin herkesin dilden dile ise o coin'den de uzak duracaksınız. Ne diyorum? Herkesin girdiği coin'den kaçacaksın. Herkesin kaçtığı noktada da gireceksin. Herkesin sattığı artık böyle umutsuzluğa kapıldığı noktalarda alış yapacaksın. Çünkü o noktalar dip noktalardır. Şimdi Holo için de böyle bir şey destek dirençleri söyleyebilirim. Şöyle hani düşüş trendinde Kendini 2 saatlikte dahi böyle verimli bir düşüş trendi yapamadı. Yani çizemezsin. Şöyle yapamazsın. Birkaç tepe yapması lazım ki görelim onun trendini. Şurada mesela 1, 2, 3 tane dip yapmış. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane tepe yapmış. Çok güzel çizilmiş trendi. Çok güzel çalışmış. Holo için destek dirençler önemli. Söylediğim gibi uzun vade tutmak isteyenler için ise evet ucuz bir coin. Evet çok güzel arttı. Bakın Holo'yu yaklaşık şuradan almayı başaran 30x yaptı. 100x potansiyelli coinler var. 2017-2018 rallisinde mega boğasında 100x yapan coinler de var yani. 100x hayal değil ama öyle dipten alanlar için. Şuradan alıp 100x beklemek biraz zor. Ama uzun vadeciyim ben bekleyeceğim derseniz evet ucuz bir coin hala bir yükseliş vaat ediyor. Uzun vade için bakın özellikle diyorum uzun vade için Holo için destek dirençleri gösterdim. Ekran görüntüsü çekip destek direnç arasında işlem yapabilirsiniz. Hedefi de hani şuradaki 0.031'i kırarsa önümüzdeki günlerde 0.040'tır. Bunu da unutmayın, not alabilirsiniz. Holo'yu da söyledikten sonra BitTorrent'e geçmek istiyorum. Aslında coin'leri de üzerinde söylenecek bir sürü şey var arkadaşlar. Ben size bir sürü şey söylemek istiyorum da işte Holo'yu örnek veriyorum 1000 kişi istiyorsa BitTorrent'i 1000 kişi bekliyor. 1000 kişi, diğer 1000 kişi hiç ilgilenmiyor bu coinlerle. Çok uzatmak istemiyorum. Daha sonra yorumlarda şikayetler görüyorum ki hocam bizim coinleri daha az zaman verdiniz, diğerini çok uzattınız vesaire. <clears throat> Şimdi BitTorrent'e gelelim. BitTorrent'in de güzel bir trendi vardı. Siyah trend. Şurada küçük bir ihlal yaptı ama bak şuradan tepki aldı yükseldi. Şuradan tepki aldı yükseldi. Şurada yılan hareketi. Şurada tepki aldı yükseldi. Tekrar vurdu. Tekrar tepki aldı. Çok iyi yükseldi BitTorrent. Bunu da çok iyi bir noktada yakalamıştık. Takipçilerim çok iyi hatırlar. Sıkı takipçilerimiz bizim yakalama noktamız burasıydı. Yaklaşık olarak 0.0035 olsun hadi. Bu seviyelerde yakalamıştık BitTorrent'i. Ben BitTorrent'i çok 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 daha eskide TradingView'de vardır analizi. Çok daha derin bir noktada yakalamıştım da. Daha sonra takipçilerime şurada tekrar yakalatmıştım. Güzel karlar almıştık. Daha sonra ne yaptı? Her zaman da uyardım. Dedim ki eğer bir şey çok hızlı yükseliyorsa temkinli davranın. Alıyorsanız da stop taşıyarak alın. Çünkü çok hızlı yükselen çok hızlı düşer. Bak nereden nereye yıkıldı millet. Şuradan şuraya %41. Ne yaptı? Trendi de bozdu. Daha sonra bak trend güzel çalışıyor. Görüyor musun? Trende tekrar geri girmek istedi. Giremedi, düştü. Tekrar geri girmek istedi. Şimdi tekrar düşüş yapmak istiyor. 0.0086'da bir şöyle bakalım. 0.0086'da bir desteği var. Hani ara destek olarak günlük alsat için şurada direnç, şurada direnç. Belki diyorum, belki şurada destek almış gözüküyor ya. 0.0091 seviyelerinden destek alabilir.
BitTorrent günlük alsat için şu an için destek almış gözüküyor. 11 dakika sonra da mum kapanacak. Piyasada izin verirse günlük alsat için vurkaç için 0.097'ye hani buralardan alıp bu seviyelere emir verilebilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Trade şeklini, analizi size anlatıyorum. Destek dirençler burada orta vade trend çizgimizden çıkmış. Kendine yeni bir trend oluşturabilir. Şu şekilde onu takip edebiliriz. Eğer buradan dönerse, bak tam şu seviyeden dönerse şöyle bir trend olur deriz. Şu an hiç dip yapmadığı için yani yeni bir dip yapması gerekli. Bakın şu şekilde mesela düşüyor ya, yükseliyor. Bir kırılım, bir dönüm noktası olması gerekli. Şu an için verimli bir dönüm noktası yok. Hani şurada küçücük bir dönüm noktası var ama o 4 saatlikte hiçbir şeye mum olarak gözüküyor. Hani şöyle düşerse, şuralardan destek alırsa yeni bir trend oluşturabilir. Onun da haberini veririm. Takipte kalın. Destek dirençleri gösterdim. 0.0091, 0.0086, 0.0075 seviyelerine destekleri var. Çok güzel çalışıyor. Yani <clears throat> bu destek bakın Fibonacci'den oturdu. Hani Fibonacci'den oturan destekler altın oranlı hesaplandığı için aslında güzel oturuyor. Şimdi BitTorrent için tek dirençleri gösterdikten sonra şöyle hedeflerine de bakalım. İlerleyen günlerde 0.013 seviyesini kırarsa bir çanak da kırmış olacak. 0.018 seviyelerine gidebilir. Kısa vade için ne diyebilirim? Hala şuradan destek almış gözüküyor ama trendten çıkmış. Evet, baksana anlık yükseldi. Evet. Demek ki destek güzel çalışıyor. Destek dirençlerimiz güzel çalışıyor. Vurkaç için kullanılabilir. Bu destek dirençler ekran görüntüsü alabilirsiniz. Düşüş trendi olarak BitTorrent'te şöyle bir trend var. Evet var. Kırdı aslında onu. Bunu söyleyebilirim. Çok güzel bir trend. Çünkü sürekli tepelere vuruyor. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa vurdu. Yükseliş trendine giremedi. Dirençlerden de tepki yediği için düştü. Ama hani şu umut vaat ediyor. Çok yükseldi BitTorrent'te. Hani biraz yatay seyir hak ediyor ama en azından şu düşüş artık bittiğini simgeliyor. Ne olur? Yatay seyir. Anlık düşüşler bu kadar derin değil de bir %30, %40 değil de şöyle %5, %6 günlük düşer, %10 yükselir düşer, böyle devam edebilir. Hani orta uzun vade elinde tutanlar için bunu söylemek istiyorum. Müjdemi isterim. Düşüş trendinden kurtuldu aslında BitTorrent. 4 saatlikte de şöyle göstereyim. Bakın şuradaki düşüş trendinden kurtuldu. Şöyle düşüşler olabilir. Ama şurada çok sağlam bir desteği olduğunu unutmayın. 0.0075. Tabii ki inşallah buralara kadar düşmez. Burada destek dirençleri takip edebilirsiniz. Yeni bir grafik olduğunda güncel analizinde paylaşırım ben BitTorrent'in. BitTorrent'i söyledikten sonra bizim Verge Coin'e bir geçmek istiyorum. Verge Coin çok soruluyor. Neden sorulduğunu da biliyorum. Destek dirençleri sizler için çizdim. Şimdi Verge Coin'i soranların %80'i uzun vade için soruyor.
XVG ya çok basit bir şey. Onu tekrar tekrar bir videomda daha söylemiştim. Bakın arkadaşlar, çok yükseklerden düştüğü için diplerde uzun vade için kullanılabilir. Ama uzun vade için kullanılırken şu unutulmayacak. Hani uzun vade sepetine atılırken şu unutulmayacak. Geride çok fazla direnci var. Bak şuradaki yatırımcı tepeden alan düşmüş ya, satmamış. Bu yükseldikçe, aldığı fiyata geldikçe satmak isteyecek. Hep satış baskısı oluşturacak. Güzel bir noktada. Evet, temel analiz, teknik analiz olarak güzel bir noktada düşmüş. Ama öyle çok rahat uçacak anlamına gelmesin. Büyük umutlar bağlamayın. Şu dirençler önemli. Dirençler arasında, destek dirençler arasında işlem yapın. Yani 0.053 seviyesine geldi. Buradan tepki yedi, düştü. Neden? Şurada önceden dirençmiş. Bak şurası dirençmiş. 0.096 seviyesi gelip buraya kadar çıkıp anlık düşebilir. 0.139 seviyesi bir direnç. Bu dirençlere bakacaksınız. Bu dirençler destekler arasında işlem göreceksiniz. Şöyle ara desteklerini göstereyim. Bakın şurada kendine bir direnç yapmış 0.053. Şurada bir destek yapmış 0.043. Şurada bir direnç 0.036. Şurada bir destek 0.028. Çok bu aradaki destek dirençlerle ilgilendiğini düşünmüyorum XVG takipçilerinin. Uzun vade için benden bir cevap bekliyorlar. Söylediğim gibi evet, bak şuradan düşmüş 0.027. Ne kadarlık bir artış vaat ediyor? İşte şurada aldın. Şuraya kadar 5x'lik bir artış vaat ediyor. Ediyor. Evet, güzel. Bak 2017'de rally coinlerinden biri. 2017'de 5x falan değil. Devasa bir artış yaptı. Onu göstermek istiyorum şöyle. Yani grafiğe sığmıyor artışı. Bak şurada diplerde şunu seçeyim. Verge Coin 2017'de %4000 artmış. %4245 diyelim. 4000 diyelim ya. %4000 artmış. Harika artmış. 40x 45x arasında artmış. Tekrar böyle bir artış yapabilir mi? Yani yapabilir ama şuradaki şu tepeden alanlar da oldu. Herkes dipten almadı. Tepeden alanlar da oldu. Bu tepeden alanlar satmadıysa şu yükseldikçe satacaklar. Artık oh deyip satacaklar. Bu dirençtir. Söylediğim gibi en azından şu dirençleri ekran görüntüsü alabilirsiniz. Uzun vade için değerlendirilebilir bir coin. Benim zaten uzun vade sepetimi de paylaşmıştım. Diplerden almak için geride direnci olmayan coinler tercih ediyorum ağırlıklı. Ama direnci olanlardan Verge olsun, Ontoloji olsun, bunlar güzel coinler. Ben ONT'yi de çok aynı bu şekilde bir grafiği var. ONT'yi de çok söylemiştim. Analizini paylaşmıştım. Alın satın demiyorum. İsteyen alır, isteyen almaz. Ben bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum. Paylaştıkça bereketleniyor. Şimdi vergi içinde bunları söyledim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Katıl butonuyla destek verenlere ayrıcalıklı videolar, analizler, gruplar olacak. Var zaten. Onu da bilgilendiriyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.